Kamil hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi valla. İzmir'i nasıl buldun?
İzmir gerçekten zaten sevdiğim bir şehir, efsane. Bir de kesinlikle <laughs> Eylül İzmir'de çok güzel geçecek bence.
Çok güzel sezonda geldin.
Ben öyle düşünüyorum ama biz karavan tadilatıyla başladık biliyorsun.
Evet. İnşallah karavan tadilatı bittikten sonra çok güzel geçecek diyelim.
İnşallah. Bugün peki burada bulunmamızın sebebi nedir? Sen söyle bakalım.
Hemen hemen onu açıklayalım.
Evet.
Bugün burada çekme karavanlar hakkında konuşacağız.
Evet.
Piyasada biliyorsunuz çok fazla fiyat konusunda çekme karavanlarda uçurum var.
Evet.
İyisi var, kötüsü var. Bu hafta bunun hakkında, bu videoda bunun hakkında konuşacağız. Bu saatten sonra söz sizde.
Harika. Evet. Deniz abiyi tanımayan varsa hemen kendini bir tanısın. Deniz abi sen önce kendini bir tanıt istersen. Ben moderatör oluyorum burada artık. Sizin kanala hem konuk hem de moderatör oluyorum.
Ben Deniz Yurtkulu, MD Karavan'ın hem işletmesi hem sahibiyim. Ortalama 10 yıldan beri karavan sektöründeyim. Daha önceden de dışarıda karavan alımı satımı yapıp artı üretimini yaptırdık. Şimdi de 3 yıldan beri kendi atölyemizi, kendi firmamızı, kendi araçlarımızı üretiyoruz. Şu anda da çekme karavanla alakalı bir işlem yapıyoruz. Üretimine başladık.
Hayırlı olsun bu arada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şu anda Doğu Çekme Karavan'ın içerisindeyiz.
Evet.
Bundan önce de sanırım birkaç tane daha üretiminiz oldu.
3-4 tane araç gönderdik. Şehir dışlarına gitti araçlarımız.
Bu da satıldı. Bunun da son günü ve son günü <laughs> gitmeden önce biz bunun içerisinde piyasada çok fazla, ben de karavan sektörünün içerisinde olduğum için yakın akrabalarımda çekme karavan almak istediklerinde bana gönderiyorlar mesela fotoğrafları, videoları.
Bu da evet, bu da bugün ya da yarın gidecek bu da.
Piyasada uçurum farkı çok fazla ya abi. Mesela 150 bin liraya da çekme karavan var ve full paket. Yani içerisinde adam televizyonundan tut Webastos'una kadar koymuş ve insanlar fiyat performans olarak baktığı zaman en uygun da en full almaya çalışıyor.
Hı hı.
Peki bunu yaptıklarında insanların karşılaşacağı sorunlar neler mesela? Bana onlardan birkaç tanesi söyler misin?
Yani en basit bir şaseyle dingili, kaplini hepsi yerli üretim ve adamlar artık ucuza çıkartabilmek için normal demircilerin kullandığı 40-60 profiller kullanıyorlar şasede.
Evet. Şasede profil kullanıyorlar. Doğru anladım değil mi?
Tabii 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 tabii. Yani hiçbir zaman şeyi düşünmüyorlar. Yani ucuz veriyoruz. Bu malın arkasında kimse durmaz diyorlar. Direkt dedikleri kelime. Bizim birebir duyduğumuz kelime de bu.
Bu. Yani siz gidip müşteri oldunuz.
Tabii. Konya'da özellikle gittik. <clears throat> Baktık. Ondan sonrasında bu paraya bunun garantisi de yok, hiçbir şey de yok. Yani sözde garanti veriyorlar ama adam örnek veriyorum Konya'dan aldı İzmir'e getirdi.
Hı hı. Hı hı.
Araçta eğiklik oldu. Onu nasıl götürecek Konya'ya? Nakliye götürse dünya para.
Dünya para. Bir de zaten siz burada o tarz firmaların veya Konya'da ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde yapılan bir firmanın getirdiği zaman siz zaten tadilatında yardımcı olmaya çalıştığınız için görüyorsunuz değil mi o ürünün kalitesini, malzemesini?
Tabii zaten hepsini görüyoruz. Onun için de nedir onun adı? Biz kendimiz üretimini yapıyoruz.
Kendiniz.
Yapmış olduğumuz üretimde şasemiz, dingilimiz, her şeyimiz marka, Knot marka ya da Alko kullanıyoruz.
Evet.
Onun haricinde kullandığımız mobilyalar ortada.
Evet. Hemen o şaseden çıkmadan şunu soracağım. Bu arada profil kullandıkları zaman Daha ağır olmuyor mu? Hani 750 kilo gibi bir gerçek piyasada bir efsane var. Onun üstüne çıkmalarının neden olan bir ağırlık değil mi o aslında abi?
Ağırlık tabii ki ağırlık. Onun haricinde de bunu taşımaz.
Evet.
Bunu taşımaz. Çünkü 750 kilo altı hepsi ama çoğu firmaların zaten 750 kilo altı çıkmasının imkanı yok, ihtimali yok.
Evet.
Ama o bir belgelerini aldıkları için bunun şu anda bir kontrol de olmadığı için herkes 750 kilo altı diye satıyor bu araçları.
Hı hı. Evet.
Ama imkansız bir şey. Çıkamaz. Zaten her şeyi bırak, insanlar içerisinde bir yere giderken içine bir şeyler koyuyor.
Tabii canım, su doldursan, deposunu doldursan içerisinde mutlaka ağırlık artacak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Eşyalar falan vesaire artacak. Yani şasi çok önemli olduğu için üzerine durdum.
Kesinlikle çok çok önemli.
Çünkü güvenlik açısından da öyle. Yolda giderken yaşayacakları en küçük bir problem bile, evet, her şey önemli.
Abi dingil ne kadar önemli.
O yüzden siz şu anda yaptığınız karavanlarda Alko ya da Knot kullanıyorsunuz.
Ya biz Knot. Evet.
Onlar da zaten bilinen markalar. Benim çekme karavanla çok alakam yok ama bildiğim markalar.
Tabii canım, tabii tabii.
Alko özellikle. Knot da öyle. Peki mobilyada içerisinde ne kullanılmalı? Çekme karavan veya motokaravan fark etmez.
Kesinlikle kavak.
Kavak.
Yani kavak marin kullanabiliyorlarsa kaplamalı kavak marin, ben ki kavak marin kullanıyorum.
Hı hı.
Araçta hiçbir şekilde MDF, suntalem hiçbir şey bulamazsın. Onun haricinde şeylerimiz, duvarlarımız şey değil, plastik lambiri değil ki plastik lambiriler 3 gün sonra sıcakta kokmaya başlıyor ki gördüm.
Hı hı.
Birebir gördüm.
Evet.
Şu anda biliyorsun karavanda yaşıyorum.
Hı hı. Evet.
Önümde bir çekme karavan var. Geçen gün içerisine baktım.
Hı hı.
Hava serin olmasına rağmen içerisine giremedim kokudan dolayı.
Plastik kokusu var.
Plastik, aşırı derece plastik kokusu var. Ama bizimkiler hepsi döşemeli, izolasyonlu.
Evet.
Altında kavak yine kavak kontraplak var içerisinde.
Hı hı.
Mobilyalarda da kavak marin var.
Kavak Marin'le MDF arasındaki en büyük fark nedir abi?
En büyük farkı söyleyeyim sana.
Evet.
MDF sıkıştırılmış bir malzeme ve bu hareketli bir materyal.
Evet. Hı hı.
Bu araç hareket ettikçe MDF'ye attığın vida boşlukta yürür gider.
Hı hı.
Giden vida da bu araç hareket ettikçe o vida boşluk yaratmaya başlar ve 3 gün sonra mobilyaların düşer.
Belli bir zaman sonra.
Bu bir.
Hı.
İkincisi de ağırlık.
Evet.
Aşırı derecede bir ağırlık var. Ondan dolayı da biz kavak tercih ediyoruz. Kavak marin tercih ediyoruz.
Süper. Zaten Kavak Marin hem teknelerde kullanılıyor hem çekme karavan, motokaravanda kullanılıyor.
Tabii tabii. Ya motokaravanda da aynısını kullanıyorum. Çekmede de.
MDF'nin diğer karavanlarda kullanılmasının sebebi sanırım fiyat, ciddi anlamda fiyat yarı yarıya.
Tabii ki plaka yarı yarıya oynuyor. Artı yarı yarıya oynadığı gibi bunun plakası 1.20'ye 2.20 ise, örnek veriyorum 1.20'ye 1.70 gibi ise onun plakası 3.60'a kadar çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. O zaman şöyle, daha az plaka kullanarak daha çok
İki, iki plakayla 3 plakayla arabayı bitirebiliyorsun.
bitirebiliyorlar.
Tabii.
O yüzden bizim dikkat etmemiz gereken, eğer bir çekme karavan alacaksa önce şasisinin markası ne oldu?
Tabii.
İkincisi de mobilyada ne kullanıldı? Bu en başta bakmamız gereken. Bir de en başta yine bakmamız gereken sanırım bir de kabuğu var değil mi? Çekme karavan.
Kabuk. Bizimkisi monoblok polyester. Komple polyester.
Hı hı.
Yani su almadır, herhangi bir sıkıntısı yok. Hafiflik olarak çok çok daha iyi ve görünüm olarak da daha güzel.
Hı hı.
Ama ne kullanıyorlar? Ya CTF panel kullanıyorlar başka firma sahipleri ya da onun daha düşük olan versiyonu daha hızlı seri üretim olsun diye yaptıkları işte o biraz önce dedik ya fiyat olayları falan kompozit panel.
Hı hı. Hı hı. Evet. Aslında şöyle değil mi? Hani bakılınca fiyat uygun, evet, içerisinde de her şeyi var. Ona da okey. Ama işin detayına girdiği zaman da çok fark var.
Çok fark var.
Mesela ömürlük bir karavan alıyorsan, örnek veriyorum 10 yıl gitsin.
Yani
Tabii ki de 10 yıl içerisinde küçük problemleri olabilir karavan. Hareketli bir ev çünkü.
tabii ki, tabii ki.
Olacaktır da. Ama uzun süreli istiyorsan işin detayına inmen lazım. O yüzden de sanırım birincisi, dış ses bir şey söyleyecek galiba. Buyurun.
Evet, ben burada dış ses olarak araya gireceğim.
<laughs>
Bunu kendi gözlerimizle gördük. X bir firmada ki birçoğu böyle 15 dakikada bir karavan imal ediyorlar.
Evet.
15 dakika.
Yani adamlar seriye bağlamışlar ama yani öyle bir seri değil bu.
Evet.
Bir fabrika serisi değil.
Anladım.
<clears throat> Bir bant usulü de değil.
Evet.
Ama ciddi kötü yani.
O yüzden de alırsanız, örnek veriyorum işte o fiyatlara, karavanlara, sonra başınız ağrımaz ki ben de mesela tarafsız bir şekilde söylüyorum. Geçen gün Bursa'da camlarımı değiştirirken bir karavan geldi. Çok üzüldüm. Adama çok üzüldüm. Adam yağmur girmesin diye savaşmış. Bak gerçekten adam yani 200 bin lira para vermiş. Az para değil abi 200 bin lira bugün.
Ya değil tabii ki.
İnsanlar kolay kazanamıyor 200 bin lirayı. Ve işte sineklik vesaire takılmış ama eğik duruyor.
Ben biraz kendimi yakayım mı bu konuda?
Karavan
<laughs> Şöyle yani hani bildiğimiz şeyler de var.
yakabilirse tabii ki başına.
Zamanında 70 bin liraya, 75 bin liraya karavan satıp işte 700 tane 800 tane sipariş alıp da ondan sonra karavanları teslim etmeyip patlayan firmalar biliyoruz.
Evet. Aynen.
Yani teslim ettikleri karavanları da gördük.
Yani işte mesela
İçerisi dediğin gibi yani su aldı, içerisi sırılsıklam oldu.
evet.
Ya teslim alanlar gene bir şanslı.
Hani bir şey bir derece şanslı.
Evet. Bir şekilde onu
Bir şanslı yani. Aldılar, en azından aldılar.
Yani
toparlayabilir belki. İşte tamamını sökmesi lazım o karavan içerisinde.
Ya abi ihtimali yok. O paralara yani bir yerlerden çalman lazım.
Evet.
Çalmadan imkanı yok, bunu çıkartamazsın. Çünkü benim 350 bin lira dediğim bir yerde adam 170 bin liraya satıyorsa herkesin bir oturup düşünmesi lazım.
İşte Türkiye'de de genelde fiyat öncelikli oluyor ya. O yüzden bizim bu videoyu çekmemizin amacı da o.
Ama
Evet, 170 bin lira sen bir karavan al ama başına gelecekleri de bil.
bil.
Yani bunları bilmiyorsan sorgula. Mesela
abi bak en basiti ne dedik? Şurada elektrik tesisatını yazdık.
evet,
Elektrik tesisatı adamlar 0.75 kablo çekiyor. Çektiği amper çok fazla. Yani
220 volt buzdolabı kullanıyor.
220 volt buzdolabı kullanıyor. Normal TTR kablo çekiyor, ev kablosu. Bizdeki her şey marin kablo. Çift katmanlı yanmaz.
Yürümeyen yandığı zaman yürümüyor kablo.
Hatta bunun bir testini yapar videoya koyarız. Çok
Tabii tabii.
Evet, koyarsın.
güzel olur.
Yani
Altta gösterelim onu da şu anda.
Tabii.
kullandığımız kablo tesisatına kadar her şey. Çünkü canın var.
Su tesisatı da yine keza öyle.
O da pnömatik.
Evet.
Kesinlikle şey değil.
16 mı 15 bar mı? Öyle bir şey.
O 14 bara, 14-15
14 bara kadar da
Tabii tabii. Ya zaten 14
bara kadar hiç sıkıntı yok.
taşınabilir.
paranı yani kullanabileceğim bir şey değil.
Yani işte malzeme kaliteli olunca fiyat ister istemez artıyor arkadaşlar. Ama siz bunu aldığınızda özellikle çekme karavan bir yaşam alanı.
Kesinlikle.
Sen bunda konfor etmen gerekiyor. Yağmur yağdığında ulan nereden su akacak diye düşünürsen bu senin konfor alanının dışında. Zaten konfor alanının dışındasın değil mi? Evden ayrılmış şu kadar metrekarelere hayat sığdırmaya çalışıyorsun.
Tabii canım. Tabii.
Bu sefer ne olacak? Sen bir de bundan kaçtığın zaman kovayla dolaşacaksan karavanın içerisinde nereden su aktı?
Abi işte kompozittir, CTP'dir.
Evet.
Bunlar kesinlikle 3 gün sonra su alacak bir malzemelerdir.
Evet.
Ha, CTP bir nevi biraz daha iyi ama kompozit kesinlikle değil.
Evet.
Yani araba kapı fitili takıyorlar.
Evet.
Şey, tabii birleştirdiği yere kapı fitili takılıyor.
Aa.
Bu kadar saçma.
O kapı fitilinin ömrü zaten belli abi.
Ömrü işte kendi arabalarımızda görüyoruz.
Ben kendi karavanımı da 2 yılda bir değiştiriyorum.
Ya.
1,5 yılda bir değiştiriyorum yani.
Ya. Bir de senin kapı fitilin arabanın içerisinde güneş görmüyor, hiçbir şey görmüyor.
Evet bunlar
Bu direkt dışarıda güneşin altındasın abi yani.
inanılır gibi değil ya. Ya evet, bu konuya değinmen çok iyi oldu. Çünkü çekme karavan alacak insanlar abi özellikle kısaca toparlarsak 3 tane şeye çok dikkat etmesi lazım değil mi? Ana başlıkta. Altyapı, yani kesinlikle şase çok önemli.
Kesinlikle.
2 kabuk. İyi bir kabuk olmak zorunda. 3 de mobilya. Ya bu 3 temel şey zaten sanırım fiyat artımının sebebi değil mi? Doğru mu?
Hı, tabii.
Ve bu arada sanırım ben de bir şeyle karşılaştım. Bunun da nasıl olduğunu bilmiyorum ama çok da merkezine inmeden şunu soracağım. Sanırım vadeli de taksitli de insanlara yardımcı oluyorsunuz. Doğru mu?
Ya onu da neden yaptım açıkçası? İşte insanlar kalkıp da örnek veriyorum 170 bin liraya gidip tamam mı abi? Bunu alacağına gelir örnek veriyorum bize 160'tır, 150'dir, 170'tir her neyse peşinat verip banka oranından daha az bir oranda zaten artış uygulamak zorundayız.
Hı hı. Evet.
Bizim de kendimiz çünkü fiyat her şey artıyor.
Yani tabii Türkiye ekonomisinde de zaten bu evet.
24 aya kadar da vadeye bölüyoruz.
24 aya kadar.
Senetle sadece kullanmış olduğu binek aracına rehin koyuyorum.
Aa.
O da kendimi güven almak amaçlı.
Hı. Tabii yani onu yapabilecek bir şey yok.
O da banka kanalıyla yani elden senet olayımız da yok kesinlikle.
Güzel.
Hepsi bankaya veriliyor.
Hepsi resmi.
Bankadan tahsili tabii tabii her şey resmi. Faturasına kadar kesiyorum zaten.
Süper.
Yani 170'e bunu vereceğine ya alıp bunu bir sene sonra bunu çöpe atacağına bunu al
Evet. Uzun süreli kullan.
uzun süre, uzun vade ve sürekli üzerine değer kazanan bir şey.
Tabii yani biliyorsun motokaravanda, çekme karavanda değerli Türkiye'de yani.
Şimdi 2 yıl sonrasında örnek veriyorum bugün aldığın 350 bin liralık bir karavan 2 yıl sonra 550-600 bin lira.
Evet. Olacak. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Öngörebiliyoruz artık. Önceden öngöremiyorduk. Görseydik ben şu an 20 tane çekme karavan almıştım ve şu an milyonluktum.
Tabii canım. Kesin.
O yüzden göremediğimiz için şu an bu durumdayız. Ama yapacak bir şey yok. Bundan sonraki süreçte
Ama tabii o da taksit vade olayı da toplu alımlarda yapıyoruz.
toplu alımlarda. Örnek veriyorum 5 tane aldı.
En az 5.
Mutlaka yapılacaktır.
En az 5 tane ya da 5 arkadaş bir anda gelir.
Peki madem bu kadar seninle şimdi şey olduk, muhabbetimiz de oldu Deniz abi. Ben de kendi takipçilerim için senin kanalında da bir indirim isteyeyim o zaman. Mesela standart bir paketim var çekme karavanda, bir de full bir paketim var.
Hı hı.
İkisi için de sonsuz keşif adında, kodunda neyse artık bir şey söylersek ne kadar indirim yaparsın? Özellikle şu standart paketinin fiyatını ver bize.
Standart paketimiz şu anda, ya boş paketimizden bahsediyorsun, 275 bin lira.
Evet. 275 binin içerisinde ne var?
Ne var? Buzdolabımız var.
Buzdolabı var.
Ana tesisat kablolarımız var.
Evet.
Su tesisatımız yine aynı.
Evet.
İç mobilyalarımız aynı.
Full.
Tabii değişmiyor.
Evet. Marin kullanılıyor yine.
Tabii camlarımız yine, onu da değinmedik.
Bir ocak var çiftli. Pistonlu değil mi?
Mesela tabii komple
Hemen aç abi. Bir tanesini örnek gösterelim.
pistonlu camlar, sürgülü camlar kullanmıyoruz kesinlikle.
Evet. Hemen şuradan gösterelim. Kendi kendine zaten belli bir seviyeye kadar açılıyor.
Tabii. Ya bunun en büyük artısı yağmurlu hava.
Yağmur yani. Zaten olayı yağmur. Bak sen böyle bir karavanın varsa ve camın varsa en büyük olayın yağmur.
Ya bunu sürgülü yapıyorlar.
Hı.
Sürgülü yaptığı zaman açamazsın. Oraya tabii komple girer.
Yağmur içeri giriyor. Ben deneyimledim onu. Peki bunu kapatması da bir o kadar gördüğünüz gibi kolay.
Çok basit.
Evet. Gördüğünüz gibi. Sineklikleriniz zaten standartta da var.
Perdesi var var var. Hepsi var.
İşte benim gördüğüm işte aydınlatma, hatta siz çekme karavanlarının altında su giderlerinin olmadığı için ağırlıktan dolayı siz artı bir de su 20 litrelik değil mi?
Hı hı. Fiamma'nın 23 litrelik Fiamma'nın gri
20 litre mi? Hemen ver abi. Dış ses gel burada.
Buyur abi.
Bak böyle güzel bir görüntülü.
grisi.
Evet şöyle.
Yani kullandığımız şey bile Fiamma.
Bunu
<laughs> Yani hani
Fiamma markası tabii kaliteli bir marka, bilinir bir marka. Bunu da alt tarafta kullansın diye siz müşterilerinize bunu hediye ediyorsunuz değil mi? Doğru biliyorum.
Aynen öyle. Evet, evet.
Duşu var, tuvaleti var. Zaten alt görüntüde onları da görüyorlar şu anda. Duş lavabosu var.
Tabii tabii hepsi var.
İki kişilik bir yatağı var. İsterse o tek kişilik de olabilir.
Ranza.
Ranza.
Onu teke de düşürebiliriz. O sıkıntı değil.
İhtiyaç doğrultusunda.
Tabii tabii.
Burada bir U düzen masasıyla birlikte oturma alanı var. Bu da yatak oluyor.
Burada 1.50'ye 2 yatak oluyor.
Evet, iki tane nasıl yani?
Yani burası 1.50.
Hı.
Uzunluk 1.50.
Evet.
Burası 2 metre.
Ha tamam. Burada minimum iki kişilik bir yatak var. Üç kişi de yatılabilir.
Çok rahat. Abi Ducato'da kaçta yatıyoruz?
Evet, 1.40. 1.40 değil mi?
1.30.
1.30 mu?
Tabii.
Benimki 1.40'da ben.
1.30 1.40 değişiyor yani tasarımına göre.
Değişiyor ama evet tabii burası çok büyük bir alan. Yani çok rahat yatabilecekleri bir alan. Yine standartta sabitleme ayakları var. Doğru biliyorum değil mi?
Tabii tabii tabii.
4 tane sabitleme ayağı var. Hareket etmiyoruz mesela şu anda çok fazla.
Ya her şeyi bırak, biz mesela teleskopik masa ayağı kullanıyoruz. Adamlar ahşaptan yapıyorlar bunu.
Hem.
Tutup kaldırıyorsun.
Ha.
Söyledikleri olay da şu var. Dışarıya çıkartıp otur. Abi sen bunu giderken yolda nasıl hakim sallayacaksın?
Mümkün değil. Mümkün değil. Yani benim şu an gördüğüm kalite bence standart paketi yeterli bir kalite.
Yerlere bu parçalar yolda giderken.
275 bin lira dedin ama o senin söylediğin fiyat. Şimdi Deniz abi biz takipçilerimize bizim buna bir indirim yapmamız lazım. Bize güzel bir fiyat vereceksin ki biz de insanlara. Seni de çok zorlamak istemiyorum. Şimdi bir anda sorunca değil mi düşünüyorsun şu an. <laughs> Ulan nereden kıssam acaba diye.
Hayır, çok bir kar marjım yok.
Ya düşünebiliyoruz, evet tahmin edebiliyoruz ama hani küçük bir kar marjından bize şey yaparsan %5.
Çok çok fazla bir kar marjım yok. %5 yapalım.
Bu rakamlarda %5 fena bir rakam değil.
Değil. Bakıldığı zaman kaç para yapıyor %5?
Değil mi?
100 bin, 200,
27, 13,
15 arası falan.
15 yani.
15 bin lira. Yani 275 değil de
260. Hadi 250 olsun.
tamam, sıkıştık, el sıkıştık.
Vay. <laughs>
<laughs> 250.
Senden gelene direkt 250.
Tamam, Sonsuz Keşif adıyla gelen bir takipçimize veya dostumuza bu karavanı standart paketini 250 bin liraya veriyorsun. Söz mü?
Aynı söz.
Tamam, sözü aldım arkadaşlar. Gördünüz. Kamerada burada. Sözü aldım. 250 bin TL'ye standart paketi veriyoruz. Bence oldukça da güzel bir karavan.
Sadece şu ayrıntıya değinelim.
Deneyelim.
Her şeye her gün zam geldiği için fiyatlar yukarıya doğru çıkabilir.
Ya şimdi sonuçta YouTube'a video çıkıyoruz.
100 ortalama,
3 yıl sonra gelip adam 250 bin lira karavan almak isterse olmaz. O zaman tarih olarak bugün ayın kaçı abi? 20'si mi?
evet.
20 Eylül.
20 Ekim diyelim.
20 Eylül 2023, bir ay sonrası. 20 Ekim'e kadar gelecek olanlar. Şimdi 20 Ekim'den sonra bu değişiklik gösterebilir. Bir de şunu da söyleyebiliriz abi. Şu an elinde çekme karavan var mı?
Şu an 7 tane gelecek.
Tamam, 7 tane gelecek. O zaman ilk 7 karavan için bu fiyatı verelim. Çünkü zaten o gelecek, gidecek, yapılacak, bir ayı bulacak yani.
Tamam.
Böyle bir süreç olacak.
Tabii tabii geçer.
O yüzden daha geçebilir.
Bir ayı geçer.
O yüzden ilk 7 karavan için 250 bin lira sizin için ben indirim aldım arkadaşlar. Gelmek isteyenler Deniz abiye ulaşabilir. Peki full paket için fiyatımız ne olur? Bir de ona indirim alalım. Şimdi standartı aldık, bir de full paket almazsak olmaz. Değil mi? Değil mi dış ses? <laughs>
Ama zorluyorsunuz beni burada ya.
Evet. Ama şimdi şöyle yani bu hayali kuran ve gerçekten başı ağrımasını istediğimiz dostlarımız var abi.
Tabii canım tabii.
Yani o yüzden o küçücük zorluklar bugün seni zorlar ama sonunda doğru.
Aynı şekilde onlara da 25 bin lira almayız.
350 demiştin, 325 bin liraya da full paketi. Full pakette de elektrik tesisatı, webasto her şey var. Doğru mu?
Webasto, tente, kasetli tuvalet.
Tente.
Kayar basamağı,
O kasetli tuvalet.
Ama içten kasetli tuvalet.
Tamam.
Bir tane Thetford falan değil.
Portatif o zaman.
<laughs> Tabii.
Portatif diyelim.
Tamam.
Tamam, portatif diyelim.
Ondan sonra kayar basamağımız manuel.
Evet. Basamak, manuel.
manuel basamağımız,
Manuel kayar basamağımız.
Tamam. Hı hı.
Onun haricinde şofbenimiz.
ambiyans ledlerimiz.
Ambiyans ledler, şofben, sıcak su.
Dolap üstü.
Yani bakıldığı zaman bir evde olması gereken her şey olacak.
Tabii tabii. Full.
Televizyon veriyor musun?
Konfor için
Televizyon veriyorum.
Arkadaşlar 325 bin lira, yani 75 bin lirayı siz gidip piyasada bunları yaptırmaya çalışsanız yapamazsınız.
her şey var.
Ben onu söyleyeyim. Gönül rahatlıkla söylüyorum yani. Yapamazsınız çünkü ya bir Webasto alsan işte bir
Mümkünatı yok.
Abi bu kalitedeki bir ürünü en az 500 bin lira para vermesi lazım.
alam 500 bin lira para vermeniz gerekiyormuş. 325 bin liraya da full pakette sizin için indirim aldım. Vallahi abi ben burada bayağı pazarlık yaptım seninle. Biraz sıkıştırdım ama kusura bakma. En azından insanlar iki karavan arasındaki farkın ne olduğunu bilmesi gerekiyordu. Piyasada bu kadar da ucuz rakamlar olunca da ben sana sordum. Dedim ki abi niye? Sen de bana anlattın. Dedim ki ben de sana o zaman bunu sadece aramızda kalmasın.
Direkt anlatalım.
İnsanlarla konuşalım. Hiç orada biz bunu prova bile etmedik. Geldik, oturduk ve bunu anlattık abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya Allah teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kanalınıza konuk ettiniz beni ki daha çok insana ulaşmak için.
İnşallah güzel satışlar olur. İlk 7'de az rakam ha. 7'yi alan gelecek herhalde. Kapan gelecek abi.
Yani yapacak bir şey yok.
7'den sonrasını ne yapacağız?
Arttıracağız herhalde.
<laughs>
<laughs> Yok yok, yine yani şöyle söyleyeyim.
En uygun, en...
Ticaret benim yıllardan beri ticaretin içerisindeyim, bir etikliğim vardır.
Evet.
İnsan karşı tarafındaki insanları da düşünüyorum.
Evet.
Onun için hani elimizden geldiği kadar her şeyi minimum seviyede tutmaya çalışıyoruz.
Mesela 15 kişi geldi abi bu ay içerisinde. 7'sine söz vermiştik.
Siparişlerini alacağız, devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Devam edeceğiz aynı fiyat.
Tabii tabii.
Tamam.
Kırmayız kimseyi.
Laf ağızdan bir kere çıkar.
Bir kere çıktı şu an için. Bir ay dedik. Bir ay içerisinde kim gelirse aynı fiyatı alacak abi. Doğru mu?
Ya şöyle söyleyeyim bak, bir ay önce aldığım şaseyle kabuk fiyatı arasında şu anda yanında konuştuk.
Biliyorum. Dün konuştunuz. Ben duydum. Evet.
Yani abi 15 bin lira oynamış.
İnanılmaz abi ya.
Ben o 15'i ben şu anda yansıtmıyorum bile buraya.
Ya bir ayda 15 bin lira. Evet. Öyle bir gerçek var evet.
E şimdi önümüzdeki ay nereye çıkacağını da bilmiyoruz.
30 olabilir o fark.
Tabii.
Bu sefer 30'u yansıtmasan senin kâr marjın yok olacak.
O zaman ben yapmayayım bu işi.
<laughs> Aynen. Neyse o zaman kanalın kapanışını dış ses yapsın abi.
Onu o zaman düşüneceğiz. Tabii.
Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Umarım bu bilgiler sizi aydınlatmıştır.
Faydalı olmuştur. Evet.
Keyifli keyifli bilgi edinmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bizim bir Instagram hesabımız var, MD Karavan olarak.
Hemen şuraya etiket bırakalım abi.
Yaptığımız, tabii ki onları bırakırım ben.
Bak tam buraya geldi şöyle. Evet.
Yaptığımız işleri de oradan net olarak görebilirsiniz. Nasıl bir işçilik yapıyoruz.
Takip edebilirsin. Bir de benim kanalımda yapıyoruz ya.
Tabii senin içeriklerin de...
Oradan da takip etsen merak var değil mi abi?
<laughs>
Şimdi herkes çok merak ediyor öyle değil mi? Dün YouTube'a yayınladık ya.
Ha.
Ya nasıl olacak?
Tabii.
İşte gereksiz maliyet masraf ettin diyen var. Hepsini söyleyen oluyor ama nasıl olacağı çok merak eden var. Ama ben sana bir söyleyeyim mi?
İşte bunu da kısa zamanda göreceğiz.
Dün gece uyuyamadım o videodan sonra. Vallahi uyuyamadım. Kafada planı değiştirdim. Daha iyi olabilirim diye. Ama ufak tefek.
Dur onu şimdi videodan sonra konuşacağız.
<laughs> Aynen. Neyse o zaman görüşürüz değil mi abi?
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kanala abone olun arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Değerli bilgiler verecekler bundan sonra artık değil mi? Hadi bakalım.
Evet, aynen öyle.